Gel.
İmam Efendi geldi kumandanım.
Âlâ.
Hazır mısın Azize?
Hazırım anne. Çocuklar nerede?
Yıldız Hanım Eleni'ye gitti. Görmek istemezmiş bu izdivacı. Ali Kemal Allah bilir nerede. Bir Hilal var.
Alışacaklar anne. Alışacaklar.
Hoş geldiniz Tevfik amca.
Hoş bulduk.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Terlik vereyim.
Sağ ol kızım.
Hayırlı akşamlar.
Hoş gelmişsin oğlum.
Buyurun.
Sağ ol kızım.
Siz de hoş geldiniz hoca efendi.
Hoş bulduk.
Ali Kemal'le Yıldız nerede?
Onlar yoklar ama beklemek zorunda değiliz.
Anladım. Onlar için güç tabii. Lakin alışacaklardır. Bunu İzmir'in işgal edildiği gün vermiştim sana. Şimdi tekrar İzmir'in kurtuluşu yakınken vermek nasip oldu. Kabul edersen çok sevinirim.
Sağ ol.
Hazırsanız buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.